Selam dostlarım, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Bobby 1545, işte BoraLo'nun, Codeman'in modlarını yaptım. Uzun zamandır bunların üzerinde işte deniyorum. Hani modlar yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince bir şeyler yaptım. Ve bu sefer güzel modlar ekledim. Gene olan modlar falan da var ama bu sefer daha böyle bir güzel, yani kimsenin yapmadığı, kimsenin görmediği modlar yaptım. Şimdi isterseniz onlara geçelim dostlar. Zaten bu hareket modu bir öncekinde de vardı. Neyse, onu geçtim. Emre geldi. Laptop vardı. Bunlar vardı dostlar zaten. Tekrardan bu ağaç yaptım. Birisi çok istemişti ağaçların olmasını falan. İşte evrendekiler. Animal Bikes var dostlar. Bu ne mesela? Burada notch var dostlar. Gördüğünüz gibi notch koyuyorsunuz. Üstüne binebiliyorsunuz. Bir şey yapınca da ağzından da atıyordu. Elma atıyordu da hangi tuşlaydı hatırlamıyorum. İşte bu şekilde notch yaptım. Evet, gördüğünüz gibi de yere elma attı. Burada farklı farklı şeyler var dostlar. Gördüğünüz gibi mesela. Bunları zaten görmüştük. Dikkatli izleyenler varsa görmüşler. Neyse, bunları geçtim dostlar. Bunlar bu yaratıkların içinden çıkanlar. Bunları geçtim. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu küçük bloklar kırma. Dostlar, hızlı hızlı anlatacağım çünkü bazen çok uzuyor, boş oluyor. Creepypasta var dostlar burada. Mesela Jeffkins var. Burada makarna falan var. Dipper var. Bunların hepsini bir alayım, ben size göstereyim. Şimdi dostlar, bir tane de time set yapayım ben. <clears throat> Evet. Şimdi bunu sağ tıkladığınız zaman, Allah Allah, dur bir dakika. Yok, bu herhalde değildi, aynen bu. Başka <laughs> Creepypasta, pardon, burası. Şimdi dostlar bir dakika, bunlar yanlış aldık da. Şimdi mesela dostlar bunlar creepypastalar. Şimdi hepsini şu şekilde, hepsini göstermeyeceğim. Şuraya kadar yeterli. Şunları da atayım. Şunun yerine de şunu alayım. Şimdi Archie diye bir şeymiş. Bakın bu mesela korku yaratığı işte. Bakın Jeff the Killer. Şunları hepsini koyayım. Dostlar, bunları neden koydum? Mesela farklı evrenlerde şu yaratıklardan falan vardı. Aa, bu da bunu öldürdü. İşte şunlardan falan vardı. Ben de onun modunu buldum, koydum ama modun içinde onlar da vardı. Bu arada bir önceki yaptım da ben <laughs> bir kez daha çektim, videodan olmadı, sesim çıkmamıştı, o yüzden sildim, neyse. Minepasta dostlar, bunları tekrardan yaptım. Kevin'in kılıcı olsun, işte bu olsun. <clears throat> Bunlar falan hepsini aldım. Şunları da göstereyim. Bir de şunu gösterdim mi tamam. Şunlara şu şekilde alan oluşturayım ben.
Tamam. Şimdi dostlar Andabot gördüğünüz gibi geldiği zaman burada işte mesaj yazıyor. Bir de Join the Game mesaj çıkıyor. Bunu da bunun içine atabilirsin. Hah bak değdi. Eşek kafası. Deyince dostlar bu efekt veriyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi hem karanlık hem de yürüyemiyorsunuz. Zıplayamıyorsunuz da. Evet kaldım bu arada. <laughs> Bir dakika. Oğlum bir dakika lan, bundan nasıl kurtulacağım? Neyse süt içeyim. Hah, şimdi kurtuldum. Ya o da öyle bir şeydi işte dostlar. Burada hepsi zaten toprak şeklinde. Bot Bobby 1545 gördüğünüz gibi. Can I help you diyor. Burada da şey var işte. Kevin. Kevin 1520. Diğeri de dostlar Bobby 1535'miş. Bu şekilde. Şu aynı şekilde dostlar bu çalışıyor zaten, bunu da ben yapmıştım. Bakın buna vur. 40 vuruyormuş. <laughs> Dostlar bu 40 vuruyor. Pardon pardon, bu 40 vuruyor lan. Şimdi 4 0 var zaten. Bu kaç vuruyormuş? Mesela bu da 12 vuruyor. Kevin'in kılıcı var. Kevin'in kılıcıyla sağ tıkladığınız zaman baktığınız yöne şimşek çarptırıyor. Havaya bile çarptırabiliyorsunuz. Çok iyi. <clears throat> Pardon. Şimdi dostlar bir şekilde vurayım. Bir şekilde bir tane tuşla da ışınlanabiliyorduk ama hangi tuşu hatırlamıyorum. Burada falan bloklar var zaten dostlar. Aynı hepsi. Burada göz bloklar var. Bunu çok önceden yapmıştım. Bu da bu şekilde hemen geçtim. Şimdi dostlar. Benim en sevdiğim yer. Bakın. <clears throat> Dostlar bakın bu şeyin Chris'in kolu. Bu şeyin kolu. Bobby'nin. Bu da Steve, şey işte. Lan yani gene mi değdim buna ya? Bir saniye dostlar, pardon. Çok pardon. Ha kurtuldum. Şimdi dostlar süt de şurada kalsın. Bunlar takılıyor bu arada dostlar. Yani kola ayarlanabiliyor. Neyse çok isterseniz bunları da sizlere gösteririm dostlar. Bunların hepsi takılıyor yani. Şöyle diğerlerine bakalım. Mesela Herobrine'inki var. Herobrine'inkini çok merak ettim. Bir tane bakayım. Oy çok tatlı. Mesela bakın bunu çok seviyorum ben. Çok güzel. Sonra Ender Dragon var.
Bu arada dostlar şunu. Bunu ben yaptım. Bu ikisi zaten bende vardı. Bunları da başkasından aldım, onu da söyleyeyim. Şimdi dostlar bu bizim BoraLo'nun videolarında gördüğümüz hani bu ölü adamlar, kanlar falan, işte onların modunu yaptım. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Mesela şu şekilde de yapabilirsiniz. Ben size göstereceğim şimdi. Şu şekilde alalım. 3 blokluk olsun, tamam. İlkini şu şekilde koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi dostlar bu böyle. Böyle. Bu da böyle. Abi çok şekil ya. Gerçekten dostlar şunun için acayip uğraştım. Bunun için çok uğraştım yani. Olmadı falan filan yani gerçekten zaten <laughs> olmadığını görüyorsunuz. Bakın bunun içe geçmiş bu. Bu geçmemiş. Neyse bu kadar yani olduğu kadar yapmaya çalıştım, öyle diyeyim ben sizlere. Şimdi şuraya gelelim dostlar. Burada da bu şeyler var. Dur bunları da sizlere göstereceğim yapabilirsem. Hepsini alayım da elimizde. Olsun, bir dakika. Bunun blokları vardı da bloklar orada mıydı ya? Bloğu nerede lan bunun? Heh, ha, burada burada. Şimdi ben size direkt kırmızıyı göstereyim ya. Bir tanesini gösterelim. Çok da şey yapmaya gerek yok. Dostlar bu işte şey lan bunun ortasına da bir şey koyuyorduk, dur. Şunu mu koyuyorduk? Bir tanesini koyuyorduk da bu şekilde miydi lan? Bu şekildeydi herhalde. Ya dostlar bu da çalışıyor da ben yapamadım ya. Üf, diğer videoda yapmıştım da. Neyse bunu da yapamam. Bunu olmadı, kusura bakmayın. Evet o zaman hemen şuraya geçelim. Burada siyah ve beyaz kılıç var. Bunlar geçin, bunlar şey zaten. Burada yeşil blok var. Bu şey de vardı. Konsey Kalesi'nde vardı dostlar bu. Sonra zaten falan blok var. Yapraklar var burada. Burada glitch var. Ama olmamış. Vision blok var. Mesela durun şimdi bunları sizlere göstereceğim. Bakın burada onun ağaçlarından var. Neyse bunları geç. Şunu al. Koların evreninin bunu alalım. Başka bakın burada Sky'ın şeyi var. Gözü var. Burada Baba 15 var. Bunları da göstereyim hatta. Alayım. Hadi bunu da alayım. Şimdi dostlar şunları bir göstereyim, ondan sonra da şey yaparız. Şimdi bu portal <laughs> ama bu portal nasıl çalışıyordu gram hatırlamıyorum. Elimizle mi vuruyorduk boş elle?
Bir şekilde açılıyor lan bu. Neyse, açamadım dostlar. Şunu açarız ama. Bu 4 haşin evreni diye hatırlıyorum. Girelim içine. Bunlar zaten çok önceden de göstermiştim. Neden tekrardan göstereyim. Aracı yükleniyor, yüklensin. <clears throat> Evet, aynen öyle, 4 haşin evreni sanırım. Bunları bir kıralım, yukarı bir çıkalım. Oo, neredeyiz lan biz? Evet dostlar, 4 haşin evrenine hoş geldiniz. <laughs> Burada böyle arkadaşlar. Neyse, tekrardan deriyi bulalım da içeri katlayalım. Hoppa. Şimdi dostlar, bu arada ben bunları yaparken lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 11 abone olmuşuz. Çok teşekkür ediyorum. Hani hızlı büyüdük gerçekten. Uzun zamandır da video atmıyordum. O yüzden benim için iyi bir şey. Şimdi dostlar, şunları da göstereyim. Hatta yeni bir şeyler alalım. Ne alalım? Bilye alalım. Anla var, anlayı alalım. Şunları alalım, dead mavi. Burada rainbow <laughs> rengarenk yenilerimizden var. Göz bile var dostlar. İyon blokları var gördüğünüz gibi. İşte size iyon bloğu. Neyse dostlar, bir tane daha tam seçeyim ben. Şimdi bu Babi 1545. Aha. I have to find Dave 1545. I'm sorry. Sanırım burada ben Dave 1545'i bulmaya gidiyorum. Ben üzgünüm gibi bir şey demiş. Evet, bu direkt geldi. Dostlar, bu bana binmek ister misin diyor lan. Bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? Dostlar, ben böyle bir şey yapmamıştım lan. Acaba başkasının modundan mı geldi? Neyse. Anla 1545 çağırayım. Dostlar, bunlar da bir şeyler diyor, anlamadım ben. Neyse. <laughs> Siz aldınız mı çevirirsiniz ya da İngilizcesi olanlar. Neyse. Dostlar, burada Kevin 1545'in kılıcı var. Ama bu benim kılıcım değil. Yani ben yapmadım, bu başkasının. Billy Rock var. Billy Rock çarpılmış. O da orada takılsın kendine. Bunlara da baktık. Deadma 5. Bunlar kafaya mı takılıyor? Sanırım disk. Bir dakika. Şunu var abi bir. Bunu bunun içine mi koyuyoruz?
Oyun çöktü. <laughs> Oyun çöktü lan. Heh. Dostlar, bu oyunu dondurdu baya. Zaten gördünüz, şunları atayım ben direkt. Şimdi burada zaten bunları biliyorsunuz dostlar. Bunların hepsini göstermiştim ben. Burada herkesin her şeyi var. Her şey var dostlar. Buraya bakarsınız zaten. Bu neymiş lan? Bunu da eklemişim de bilmiyorum ne. Bunu zaten ben kendim yaptım. Minepass Router. Neyse, onu geçtim dostlar. Burada SCP'ler var. Burada kullandıkları bloklar vardı. O yüzden bunu yükledim. Bu mod var. Burada da kullanılan bazı bloklar vardı dostlar. Mesela tuvalet varmış lan. Aha. <laughs> Saçma sapan şeyler oluyor, neyse. Burada kılıçlar var. Bazı yerlerde gördüğümüz kılıçlar var. Burada setler var zaten dostlar. Mesela Necromancer bilmem ne bir şeymiş. Bunu bir tane deneyelim. Zar. Çarpıldım. Ama bu şundan kaynaklı büyük ihtimalle. Dur bakalım. Mesela ben şunu geleyim. Edit şundan. Tamam diyeyim. Heh, şimdi oldu dostlar. Gördüğünüz gibi kurban askeri seti var dostlar. Çok güzel. Neyse. Böyle devam edelim. Şimdi başka ne kaldı ya? Başka da bir şey kalmadı ki. Burada da özellikler var. Güçler var. Mesela Spellbook diyor. Burada farklı farklı şeyler var dostlar. Büyü yapmak için. Ha, şunlar mesela. Gördüğünüz gibi bak. İçinden bir şeyler atıyor. Durun, şimdi göstereceğim size. Wither diyor mesela. Ama çok da az yani, uzağa şey yapmıyor. Ya da komple hiç hasar vermiyor. Dur bakayım. Hiç hasar. Ha, veriyor. Veriyor veriyor. Bayağı veriyor. Ay, yapışıyor. Dostlar, görüyor musunuz? Bakın. Oynatıyorum bak, direkt yapışıyor onlara. Bak bak hepsi. Uuu. Dostlar, bunlar çok manyak büyülermiş. Neyse, bunlar var işte. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.